Herkese yeniden merhabalar. Evet sevgili Yüzlük Sorular kanalının güzel yüzlük öğrencileri, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte üç basamaklı doğal sayılar testini çözeceğiz arkadaşlar. Derslik işbirliğiyle hazırlamış olduğumuz soruların çözümleri için haydi bakalım kağıt kalemler hazırlansın ve dersimiz başlasın. Hemen birinci soruyla başlayalım. Bize doğal sayılardan bir soru geldi. Atanın annesi formaları yıkadı ve astı. Ortaya çıkan üç basamaklı sayının üç basamaklı sayının okunuşu aşağıdakilerden hangisidir dedi. Birler, onlar ve yüzler basamağında sırasıyla beş, dört ve üç rakamlarını gördüğümüz için sayımız beş yüz, hemen bakıyorum eledim, kırk üç şeklinde olacak. O halde cevabımız C seçeneği diyerek sorumuzun çözümünü tamamlamış olduk. Hemen ikinci soruyla devam ediyoruz. Atılan üç zarın üst düzeyine gelen rakamlar aşağıda gösterilmiştir diyor. Hemen yüzler, onlar ve birleri yazdım. Bu rakamları sırasıyla kullanarak oluşturulan üç basamaklı doğal sayının buraya kadar bakalım. Yüzler basamağında bir, onlar basamağında altı ve birler basamağında dört yazacak. Yani sayımız yüz altmış dört olacak ama sayımızı değil onun bir fazlasını soruyor. O halde hemen toplayalım. dört bir daha beş diyerek altı ve biri gibi olduğu gibi diğer basamaklarına indirdik ve sorumuzun yanıtı C seçeneği yüz altmış beş olarak karşımıza çıkmış oluyor. Üçüncü soruda bakalım bizlere ne sorulacak? Yukarıda verilen balonların hangisinin okunuşu üç yüz seksen altıdır? Yani yüzler basamağında üç, onlar basamağında sekiz ve birler basamağında altı olan sayıyı soruyor. Hemen baktık, kırmızı balonumuzun üzerinde üç yüz seksen altı yazıyor. Mor balon üç yüz altmış sekiz, mavi balon üç yüz seksen dörttür diyerek de üçüncü soruyu tamamladık ve dördüncü soruya ışık hızıyla gelmiş bulunuyoruz. Bir oyunda Ece, Ali ve Hasan ellerinde bazı sayıları tutmaktadır. beş, dokuz, üç rakamlarını tutuyor sevgili Ece, Hasan ve Ali'miz. Öğretmenleri sırasıyla önce Ali'yi çağırıyor. Gel bakalım Ali diyor buraya ve Ali üç pankartını alarak geliyor. Sonra Ece'yi çağırıyor. Buyurun bakalım Ece'nin sayısı. Hemen sonrasında da Hasan'ı yanına çağırdı ve orada da dokuz yazıyordu. Öğretmenin sırasıyla çağırdığı çocuklar aşağıdaki sayılardan hangisini oluştururlar? Yüzler basamağında üç, onlar basamağında beş ve birler basamağında dokuzdan dolayı üç yüz elli dokuz sayısı, yani A seçeneği bizim sorumuzun yanıtı oluyor ve böylelikle beşinci soruya gelmiş bulunuyoruz arkadaşlar. Umarım açıklayıcı oluyordur. Lütfen anlamadığınız noktaları çek- sormaktan çekinmeyin. Yukarıda hedef tahtasına atış yapan Mete hangi sayının olduğu bölümden hedefi vurursa yedi yüz yirmi dört diye sevinebilir. yedi yüz yirmi dört, yedi yüz dört. Yüzler, onlar, birler yazacaktım arkadaşlar. Yani yedi yüz yirmi dört şu şekilde şu sayımızı istiyoruz. Hemen bakalım hızlıca. C'de yedi yüz kırk iki yazıyor. B'de yedi yüz yirmi dört yazıyor. A'da yedi yüz dört yazıyor. O halde B noktasından hedefi vurursa yedi yüz yirmi dört diye sevinebilir arkadaşlar. Hemen altıncı soruyla devam edelim kaldığımız yerden. Aşağıda bir borunun içine sırasıyla sekiz, beş ve dokuz topları atılıyor. sekiz, beş ve dokuz toplarından sekiz yüz elli dokuz içeriye gönderildi. Toplar çıkmadan borunun ucu kapatılarak ters çevriliyor ve toplar atıldığı yerden geri çıkıyorlar. Yani bu defa en son atılan ilk çıkacak. Ortanca atılan yine ortanca ama ilk atılan da son çıkacak arkadaşlar. Çünkü toplar atıldığı yerden çıktığı sırayla aşağıdaki sayılardan hangisini oluşturur diye sormuş bize. Hemen bakınız sayımıza. Rakamların yerleri şöyle değiştiği için cevabımız dokuz yüz elli sekiz, yani B seçeneği olarak karşımıza çıkmış oldu. Yedinci soruyla devam ediyoruz kaldığımız yerden. Sesimin kısıklığı için hepinizden özür dilerim şimdiden. Yedinci ve sekizinci soruları aşağıdaki bilgilere göre cevaplamanızı istedi. Arda, Ayşe ve Kenan takacakları şapkayı belirlemek için akıllarından birer sayı tuttular. Arda dedi ki üç basamaklı en büyük, en büyük sayıyı tuttum. O halde Arda dokuz yüz doksan dokuzu tuttu. Demek ki kırmızı şapkayı Arda takacak. Kenarına K yazıyorum. Devam ediyorum hemen sonrasında. <coughs> Affedersiniz. Ayşe dedi ki üç basamaklı en küçük sayıyı tuttum. bir, iki, üç. O halde üç basamaklı en küçük sayının yüz olduğunu bizleri izleyen bütün öğrenciler biliyor. Bu durumda Ayşe sarı renkli şapkayı takmış oluyor ve Kenan diyor ki ben de üç basamaklı rakamları farklı. Hmm, bunun rakamları aynı. Bunun da rakamları aynı. üç basamaklı olsun, rakamları farklı olsun ve en küçük olsun. O halde yüz yazamam. bir sıfır yazdıktan sonra buraya bir değil iki yazmak zorundayım. Kenan da üzerinde yüz iki yazan mor renkli şapkayı takmış olacak. Soru Ayşe hangi şapkayı takmalıdır şeklinde. Hemen bakınız sarı renk diyerek de sorumuzun çözümünü tamamlamış olduk. Bir diğer soruya baktığımız zaman şöyle hemen diyelim ki şurası biraz görünebilirse iyi olur. Yukarıda verilenlere göre Arda ve Kenan'ın takması gereken şapkalar. Hemen bakalım. Arda kırmızı renkli şapkayı, Kenan, Kenan da mor renkli şapkayı takacaktı. O halde sorumuzun yanıtı kırmızı ve mor C seçeneği diyerek bugünlük bizlere ayrılan süreyi tamamlamış ve son sorumuzun da çözümünü bu şekilde bulmuş oluyoruz. Umarım açıklayıcı olmuştur. Umarım faydalı olmuştur arkadaşlar. Lütfen anlamadığınız noktaları yorumlar kısmında sormaktan çekinmeyiz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hepiniz kendi